Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere üç tekerli motorları göstereceğim. Bu üçüncü videomuz. Yani ilk iki video inanılmaz izlendi, yorumlar geldi. Herkes bilgi sahibi olmak istiyor. Bir takım videonun içerisinde de eksikler vardı. Hem onları tamamlamış olalım. Daha ayrıntılı bir şekilde üç tekerlekli motor dünyası nasıl? Bunların tamamı elektrikli. İşte elektrikle kaç kilometre gidebiliyor? Yani Doblo gibi kapalı tarzlar var. Bu kapalıyla da yük taşıyabiliyorsunuz. Açıklar var. Pazar gibi alışverişleriniz için kolaylıkla kullanabilirsiniz. Birçok modeli var. Şimdi yetkili abimizden daha detaylı bilgileri alalım. Abi sana mikrofonu vereyim. Benim sesim daha
Tamam.
baskın bir ses. Şimdi abi
Öncelikle hepinize merhaba. Şimdi bu modelimizi tanıtalım isterseniz. Ee, bu modelimiz C T Max'in Elite dokuz yüz kırk dediğimiz modelidir. Ee, altmış volt yirmi dört amper güce sahip bir modelimizdir bu. Bunda mesela, e, arkada sandık olarak kullanabiliyoruz bunu. Mesela şuradan açtık. Şöyle kaldırdık. Burasını kasa olarak kullanabiliriz. İsterseniz bunu, yani yükünüz eğer azsa kapatıp koltuk olarak da kullanabilirsiniz. Yani bunu açıkta kullanabilirsiniz. Ee, burada akülerimiz vardır. Burada kumanda panelimiz vardır. İleri geri vitesimiz vardır. Sinyallerimiz, kornalarımız, park frenimiz vardır. İşte önde gene bir, e, sepetimiz vardır. Bunun arkasına şu an tabii şey olduğu için, yani sıfır olduğu için takılmadı. Arkasına da bir sepetimiz geliyor bunun. Arkasına da ekstra bir sepet takılıyor bunun. Gene dediğim gibi arka dayanmalı tamamen, e, süngerdir, deri kaplamadır. Yani içini kullanabilirsiniz, arka sepetini kullanabilirsiniz, ön sepetini kullanabilirsiniz. Üç tekerlekli, e, güzel bir modelimizdir. Bunda ekstra olarak ayak freni de konmuştur. Mesela, e, şimdi şey yapamadınız, basamadınız el frenine, direkt buradan ayakla da frene basabilirsiniz. Bunda bir de ekstra olarak el freni konulmuştur şeye. Burada kitleme el freni vardır. Ama burada modelimizde bir de ekstradan el freni konulmuştur oraya.
bayağı donanımlı geliştirilmiş bu.
E, aynen bayağı donanımlı, e, aynen bir kaliteli bir modelimizdir. C T Max'in modelidir. Yani gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sağlamdır. Yani size problem yaşatmaz. iki yıl garantilidir.
Şimdi kilit iki soru.
Tabii.
Ee, kaç kilometre elektrik
Bir şarjda kaç kilometre gidiyor?
Aha, kaç kilometre gidiyor?
Bunun e, menzili de yaşadığınız yere göre tabii ki yokuş, bayır, işte ona göre kırk ila yetmiş kilometre arası menzili var. Şarjı da altı sekiz saat arasında tam olarak doluyor. Yani böyle elmas kesim jantlarımız var. Gayet şık duruyor. Ön frenimiz disk fren. Burada hidrolik yağımız var. Buradan kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Yani e, oldukça güvenli.
İkinci, ikinci kilit soruya gelelim abi.
Evet.
Kilometreyi öğrendik. Şimdi bunun iki bin yirmi bir Aralık ayı itibariyle güncel liste fiyatını.
Aynen. Şu an bunun liste fiyatı on sekiz bin dokuz yüz doksan lira. Ama e, müşterilerimize yardımcı olabiliyoruz. Yani fiyatta kolaylıklar yapabiliyoruz. Kampanyalarımızdan yararlandırabiliyoruz.
Şimdi vatandaş abi kilometresi elektrikle kaç kilometre yaptığına ikna oldu.
Evet.
Fiyatına da ikna oldu.
Hı hı.
Peki bunu satın aldıktan sonra yaygın bir şekilde tamir, bakım nasıl olacak?
Ee, birçok yerde Citymax'in direkt sitesine girip oradan servisleri görebilir. Mutlaka e, yaşadıkları yerlere yakın bir Citymax yani bayiliği servisi vardır. Her türlü yani buradan satın alıp almaması önemli değil. Buradan satın aldığı gidip işte İstanbul'da herhangi bir bayide şey yapabilir, servis hizmeti alabilir.
Şimdi arkayı bir kapatalım abi. Bir, bir kişi şoför ve iki kişi oturabilir mi oraya?
Tabii. Aynen.
Bir çocuk, bir, bir yetişkin oturabilir.
Tabii ki iki, iki kişi oturabiliyor.
Yani
Yani yetişkin olarak da oturabiliyor. Şey yapabiliyor.
ya da iki, üç kişiyi rahat taşıyor.
Aynen üç kişilik diye geçer zaten bu model. Aynen öne bir kişi, arkaya iki kişi oturabilir. Yani üç yüz elli dört yüz kiloya kadar da rahat taşıma kapasitesi vardır.
Şimdi bunu arkadaşlar daha hadi pazar arabası gibi düşünebiliriz. Sanayi işlerinde düşünebiliriz. Ee, yaşlılar için değil mi abi? Çok görüyorum ben artık.
Aynen öyle. Evet. Evet. Doğrudur, doğrudur.
Gerçekten hani.
Evet. Bunun üzerine mesela tente de yapabiliyoruz. Önüne cam yapabiliyoruz.
Bence.
Aynen. Yani güneşten de koruyor, yağmurdan da koruyor. Ha, sadece yanları, giriş çıkışlar açık kalıyor.
Şimdi benim asıl merak ettiğim, arkada dikkat etmişsinizdir arkadaşlar. Kapalı panel var.
Evet.
Yani gerçekten bunu, buna sabırsızlıkla gelmeyi.
Şu e, biliyorsunuz benzin fiyatlarımızı biliyorsunuz. Yani e, ekonomik durumlarımızı hepimiz biliyoruz bunun. E, onun için yani artık elektrikliler gelişmeye başladı. Tamamen değişmeye başladılar. Onun için böyle Regal Raptor'ın e, K beş Panel One dediğimiz bir modelini geliştirdi. E, tamamen kapalı kasadır. İçinde e, kaloriferi vardır, otomatik vitestir, tamamen dijital gösterge, dış sıcaklığınızı gösterir. Yani yol bilgisayarı vardır, ön sileceği vardır. E, Soğutma, ısıtma vardır içinde. Soğutma derken de yani tam klima olarak değil. Ama fanı vardır içinde. Şöyle isterseniz otomatik vites, ileri, geri ve boşu var.
Otomatik vites.
Sadece otomatik arabalarda olan gaz ve freni vardır. Gördüğünüz gibi şekilde. Ön kalorifer tesisatımız vardır. Sis farları düğmemiz vardır. Soğuk sıcak kalorifer düğmemiz vardır. Bir de iki modlu kullanım tuşu vardır. İsterseniz yavaş modda kullanırsınız, isterseniz hızlı modda kullanırsınız.
Hız sınırı ne?
elli kilometredir.
elli kilometreye kadar.
Evet, elli kilometre hız sınırı vardır.
Aha. Hız sınırı var. elli kilometreye kadar arkadaşlar gidiyor zaten.
Evet.
Üstü yok.
Aynen. Gene arabada olduğu gibi far e, düğmeniz vardır, sinyal düğmeniz vardır. Aynı üzerinde kolludur.
Ya otomobilde ne varsa kabinde var.
Ne varsa
Evet, arka tarafta bagaj bölümü de oldukça geniş.
tamamen şöyle açılan kapılarımız vardır. Buradan kilitli sistemle açılır. Bu da ekstra olarak şöyle kapanıp açılabilen e, arka kapağımız vardır.
Hem derinlik olarak hem de genişlik olarak oldukça geniş, yükseklik olarak
İçi, evet. Evet, yükseklik olarak da evet. Evet, geniş bir bagaja sahip.
geniş bir bagaja sahip.
Arka lastiklerimiz önlere göre biraz daha büyüktür. Arkada yük taşıyacağı için. Gene jantlarımız elmas kesim jantlar.
Çelik jant koymuşlar ya.
Aynen evet, çelik jant var üstünde. Normal gene işte dikiz aynaları. Arka amortisör sistemi biraz daha diğer modellere göre güçlüdür. Yani yük taşıma olduğu için biraz daha güçlüdür.
Bu arkadaşın fiyatı ne abi?
Bunun liste fiyatı elli sekiz bin dokuz yüz lira. Ama dediğimiz gibi yani gelen müşterilerimize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, tanıtmaya çalışıyoruz. Kampanyalardan yararlandırmaya çalışıyoruz.
Evet, yine iki kişilik bir modelimiz var.
Evet, modelimiz iki kişiliktir. Yine C T Max'in e, Smart üç bin dediğimiz bir modelidir. Gene önde bir sepetimiz vardır. Ön e, tutma yerlerimiz vardır. Burada e, şunu da göstermek istiyorum sizlere. Bu kayar koltuklu bir modelimizdir. Mesela bunu açtık. Buradan ikinci koltuğumuz çıkar. Sürücümüz buraya oturur. E, yolcumuz buraya oturur. Bir de bunda ekstra eğer çocuğunuz varsa e, veya torun varsa şurada küçük bir e, çocuk koltuğu vardır. Mesela bunu da şuradan hemen emniyeti vardır bunun. Buradan açabiliriz. Çocuğumuzu buraya oturtabiliriz. Şuradan güvenlik için tutar çocuğumuz da. Gene aynı şekilde e, bunda hız sabitleyicimiz vardır. Sağ sol sinyalimiz vardır.
O zaman üç kişilik mi oldu bir anda?
iki artı bir diye geçer bu.
Yani küçük bir çocuk varsa
Aynen, küçük bir çocuk için taşıyabiliriz.
sürücü, yolcu. Bir anda çok...
Aynen. Sürücü, yolcu ve ön tarafta çocuk koltuğu olarak.
Hı hı. Bir kapatır mısın abi? Bir daha görelim onu.
Tabii ki hemen kapatalım.
Hemen arkadaşlar iki hareket geldi.
Önce çocuk koltuğunu kapattım. Sürücü koltuğunu kapattım. Buradan bir mandalımız var. Bunu kapattım. Çıt yaptığımı kilitlenmiştir ve kıpırdamaz.
Tek kişilik oldu.
Şu an tek kişilik.
Tek kişilik oldu.
Arkada yine sepetimiz var.
Şurada sepeti e, kullanabilirsiniz. Hani gayet kullanışlı bir modelimizdir.
Önde de yine bir sepeti var. Abi en burada tabii önemli ayrıntı bu arkadaşın da fiyatı.
Fiyat diyeceksiniz. Evet, e, bunun liste satış fiyatı on altı bin dokuz yüz lira. Gene dediğim gibi güncel kampanyalarımız oluyor. Yani e, o an müşterilerimizin yani e, geldiklerinde kampanyalarımız oluyor. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar on altı bin dokuz yüz lirada yine pazarlık, ufak bir pazarlık payı mevcut.
dokuz yüz lira. Evet. Aynen. Bunu e, herhangi bir ehliyete ihtiyacımız yok bu modelimizi kullanmamız için.
Evet, çok güzel bir yere geldik abi. Bunları şimdi en çok soran, hani ehliyet nasıl kullanıyor, bir belge isteniyor mu gibi birçok soru diğer videolarda gelmişti.
Evet. Aynen. Evet. Doğrudur. Bu modelimiz için herhangi bir ehliyet, ruhsat, evrak istenmiyor. Yani bunu direkt yani e, bisiklet olarak geçtiği için, elektrikli bisiklet olarak geçtiği için rahatça kullan, herhangi bir şeye aynen öyle.
Hı. Hiçbir şey bisiklet kullanıyormuş gibi.
Evet. Bisiklet kullanıyormuş gibi kullanabilirsiniz bunu.
Mesela bu kapalı panel vanda
Kapalı panelvanda da en az yani B sınıfı ehliyetiniz olması gerekiyor.
B sınıfı ehliyet gerekiyor.
Buna plakada takılacak, trafiğe tescil olacak. Yani herhangi bir yani vergisi algısı bir şeyi yok.
Şey yok mu bunun?
Ama yok, bunda muayene sigorta zorunluluğu yok.
Plaka takılacak. Öyle mi?
İsterseniz yaptırabiliyorsunuz.
Ama e, muayene sigorta sorunu yok.
Yok, aynen.
Ama B sınıfı ehliyet lazım.
Evet, ehliyetle kullanmanız gerekiyor.
İlk gösterdiğimiz öndeki abi, ilk gösterdiğimiz beyaz için yavaş yavaş hatta oraya gidelim. Ona da göstermiş olalım. Bununla ilgili bir belgesi nasıl bir?
Buna plaka takıyorsunuz, en az B sınıfı ehliyetle kullanabiliyorsunuz bunu da.
Ha, bunu B sınıfı ehliyeti.
Evet.
Ama diğeri
Herhangi bir gene şey yok bunlarda da. E, vergi, sigorta, muayene gibi bir şey yok.
muayene yok.
Evet.
Sadece B sınıfı ehliyetimiz kafi, yeterli.
Aynen öyle. Kayıt altına alınması gerekiyor trafiğe çıktığı için.
Ha. Bunu da arkadan göstermiş olalım. Arkada da çok güzel bir saklama alanı var herhalde gene.
Evet, şurada dediğim gibi bir sepet takıyoruz oraya.
Aha, kilitli saklama alanı.
Aynen doğrudur. Kilitlidir. Arkada zaten kilitli. Şuradan açıyorsunuz bagajı.
Bunu da yine. Bir de dışarıya gidelim abi. Dışarıdaki modellere bakalım.
Tamam. Bakalım. Bu da Regal Raptor'ın e, K bir dediğimiz modelidir. Yani bunda da şey ister, plaka ve ehliyet ister. En az B sınıfı ehliyetiniz olması gerekir. Yani motosiklet ehliyetiniz de olsa tabii ki kullanabilirsiniz. Yani şöyle diyor, yani trafik eğitimi almış olmanız gerekiyor bunu kullanabilmek için.
Bu üstü kapanabilir abi değil mi? Brandayla falan.
Ya normalde evet kapanabilir.
Tamamen isterseniz yani çerçevesi var çünkü.
Aynen. Aynen teslim şekli bu şekildedir.
Şimdi bir de tamamen arkadaşlar kapalı var.
Üstü kapalı olarak.
Resmen mini bir araba.
Bu da e, direksiyonlu modelimizin motosiklet gidonlu olan modelidir.
E, dört tekerleklidir. Bunun bir de üç tekerlekli versiyonu vardı. Şu an bu dört tekerleğe geçti. üç tekerlekli versiyonlarımız da mevcut. Bunda e, motosiklet direksiyonu gibi direksiyonumuz vardır. Gene kullanım direksiyon üzerindendir. Tuşlarımız direksiyon üzerindendir. Gaz ve fren direksiyon üzerindendir. Gidon üzerindendir. Yani arkaya bir kişi, öne bir kişi şeklindedir. Diğer üç tekerlekli modele göre biraz daha geniştir. E, denge biraz daha şeydir, sağlamdır.
Yani bu artık tam bir araba arkadaşlar. İki kişilik araba.
Aynen.
Yani gerçekten çok çok kullanışlı.
Evet. Bunların bunların bir de dediğimiz gibi direksiyonlu daha geniş olan modelleri var.
Abi bunu bir sonraki videoda yol videosu yapalım.
Tamam, şey yapalım.
Yol sürüş videosu yapalım.
Aynen bir test videosu yapalım.
Test videosu yapalım.
Olur.
Hem bununla yapalım hem böyle bir açık modelle yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar daha hani yokuşta ya da ne bileyim işte performansında da göstermiş olsun.
Aynen, performansı nasıl? Canlı görsünler. Olur.
Elektrikli bisikletle ilgili de bir bilgi verelim.
Tabii ki e, bu da bin beş yüz wattlık bir modelimizdir. Tamamen dijital vites vardır. Manuel vitesi vardır. Yani altı manuel vites, beş dijital vitesi vardır. Bunu e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pedal destekli dediğimiz bir bisikletimizdir. Buradan açtınız, e, şeyinizi alabilirsiniz şuradan. Akünüzü bunu direkt evet gidip yani evinizde şarj edebilirsiniz.
Komple hem bisiklet olarak aküsüz hem de motosiklet olarak.
Hem de motosiklet olarak kullanabilirsiniz. Şu gazı değiştirip yani bunu gazlı hale de getirebiliyoruz. İsteğe bağlı. İsterseniz pedallı, isterseniz gazla kullanabiliyorsunuz.
Bu arkadaşın fiyatı nedir?
Bu da sekiz bin beş yüz lira liste fiyatı vardır.
sekiz bin beş yüz. Ve geldik skuterlara arkadaşlar. Elektrikli skuterlara.
Ee, şimdi size yani e, Türkiye'nin göz bebeği diyeceğim tamamen yerli olan bir e, markayı, Volta markasını tanıtalım. Volta markasının e, ihracat olarak da e, yaptığı V S iki modelinle e, beraberiz şu an. E, bunda e, tamamen şeydir, e, altmış voltluk bir model, yani güçlü bir model. Menzili biraz daha normal elektriklere göre yüksek, altmış sekiz kilometreye kadar menzili olan bir model. Yani üç renk olarak e, sunuluyor bu model. Tamamen dijital ekran, e, üç vites olarak e, geliyor ve yenilenen kasası şu an V S iki modelinin. Yani tamamen üç e, rengimiz var. Siyah, beyaz ve bordo olmak üzere üç rengimiz var. Ee, anahtardan koltuk e, bagajını açabiliyoruz. Şöyle ekranda göstereyim isterseniz.
Ekranda bütün bilgilerimiz var. Yani kilometre bilgilerimiz, hız bilgilerimiz, e, şarj durumumuz, her şeyimiz var. Şöyle bir bagajımız var koltuk altında. Bu da dediğimiz gibi anahtar kontrollü olarak kontaktan açıp kapatabiliyoruz bagajımızı. Burada üç kademe hız ayarımız var. İşte e, gene kumanda bölümünde sinyallerimiz var. Ön disk frenimiz var. Yani tamamen sensörlü, yani ayaklı açık kaldığı zaman ilerlemeyen bir model. Yani e, şeydir, güzel bir modelimiz, şık bir modelimiz. Bunlarda da e, sadece faturanızın yanında olması yeterli oluyor. Yani motorunuzun bilgileri yanında olması yeterli oluyor. Herhangi bir ehliyet, ruhsat, plaka gibi bir şey istemiyor sizden. Yalnızca motorunuzun bilgileri yanınızda olacak. Faturanız yanınızda olacak.
Hiçbir, hiçbir şeye gerek yok.
Yok, direkt tamamen bisiklet gibi kullanabilirsiniz.
İki tane kilit soru sorayım abi burada.
Buyur.
En güzeli hiçbir belgeye ihtiyaç yok. Ehliyeti yok.
Aynen evet.
İkincisi, şimdi iki tekerlekli fobisi olan insanlar var. İlla bir denge isteyenler.
Evet.
Taktırılabiliyor mu ilaveten?
İlave yapı biz yapmadık ama ilave yapılabiliyor. Yani verdiğimiz motorlara gördük ki arkasına hani ilave teker yaptırmışlar. Ki tarz olarak bu tarz kullanmak istiyor. Üç tekerlekli kullanmak istemiyor. Ama tabii ki buna da ilave tekerlek yapılabiliyor. Yani o şekilde kullanılabiliyor.
Denge sorunu olan.
Denge sorunu tamamen ortadan kalkmış oluyor.
Tabii en kilit sorumuz yine fiyat.
Evet, e, bu modelimiz e, on üç bin sekiz yüz lira liste fiyatına sahip. E, gene belirtelim, yani kampanyalarımız oluyor. Yani e, müşterilerimiz sordukları zaman o anlık kampanyalardan yararlandırabiliriz.
Bugün alsa
Bugün alsa şu ana özel, yani şey diyelim, şu gün geldi, yani on iki bin yedi yüz gibi bir şey diyelim.
on iki bin yedi yüz lira fiyatı var.
Evet.
Ee, yüzde yüz Türk malı, yerli malı.
Yerlidir. Tamamen yerlidir.
Ee,
İhracat şampiyonu bir markadır. Yani e, yurt dışında da e, Çin'den geliyor diyoruz ya.
o zaman yedek parça sorunu da yok.
Hiçbir sorunu yok. Zaten Çin'de hani bu modeller Çin'den geliyor diye bir tabir var ya. Volta'nın kendi fabrikası zaten Çin'de. Kendi fabrikası Çin'de. Hani oradan da ihracat yapıyorlar. Buraya da geliyor, burada da üretiliyor. Yani e, tamamen yerli bir model.
Evet. Bu da elektrikli scooter isteyenler için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç tekerlekli motorları gösterdik, elektrikli scooterları gösterdik, kapalı bir panel van, dört tekerlekli mini konsept gösterdik, elektrikli bisiklet gösterdik.
Evet.
Daha da arkadaşlar oldukça çeşit. İşte arkası açık kasa. Mesela bu modelde açık kasa yük taşımak isteyenler, işte kısa mesafeler şehir içinde Bir yerden bir yere, şimdi ticari anlamda kullananlar var abi, plastik taşıyanlar.
Aynen.
Gördünüz, arkayı kapatabilirsiniz bunun tenteyle, yani birçok amaç için görüyorsunuzdur sizler de.
Var, aynen. Evet. Evet. Ee, aynen. Ta- takviyeli bir modeldir. Yani e, yük taşıma kapasitesi yüksek bir modeldir.
Ya bunlarla ilgili daha birçok model var. Sizler de eğer ilgilendiğiniz bu model varsa e, yorumlar bölümüne yazın.
Oradan cevaplayalım.
Yorumlar bölümünü cevaplayalım.
Evet.
İstediğiniz bir soruyu, merak ettiğiniz bir soruyu da yazın.
Aynen.
E, oradan abi sen de hani teknik bilgilerle destek olmak anlamında yardımcı olursan çok çok iyi olur.
Tabii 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 şey yapıyorum zaten. Evet, takip ediyorum ben de, telefon numaramızı yazdık oraya. Herhangi gene bir şey sormak istediklerinde telefondan ulaşabilirler. Ayrıntılı olarak bilgisini veririz.
Yardımcı olabilirsek ne mutlu bize.
Tabii ki.
Arkadaşlar bugün bu üçüncü seri oldu abi seninle.
Aynen.
Ee, daha önce de iki video yaptık.
Evet.
Oldukça da izlendi.
Evet evet. Aynen. Denk gelmişti, yoldan geçerken görmüştün.
Yani aynen ben hiç denk geldim biliyorsun, Edirne'ye giderken Burgaz'da yol üstündeyiz.
Öyle başladık. Aynen aynen evet. Evet.
Bir çekeyim dedim ama bu kadar ilgi göreceğini inan ben de bilmiyordum yani.
Değil mi?
İnsanlar inanılmaz bir şekilde şimdi elektrikli bisikletler
Ee, şu an evet elektrikli zaten revaçta biraz. Yani biz benzinlere nazaran elektrikleri daha fazla e, piyasa olmaya başladı. Daha fazla satışları olmaya başladı. Hani onun için ekonomik. En başı ekonomik.
e, gün çağımızda zaten değil mi? Herkes daraltma
Aynen öyle. Herkes ekonomisini düşünmek zorunda. Yani e, daha da ilerleyecek, daha da yoğunlaşacak.
yaygınlaşacak.
Elektrikli modellerimiz daha da yaygınlaşacak. Yani kullanım alanı daha genişleyecek. Dediğiniz gibi işte iki ay önce bu model yoktu. Şu an kapalı kasa kamyonet modelimiz var.
Evet. En, yani ikinci videoda böyle bir kamyon kasa yoktu.
Yani şimdi aynen yoktu. Aynen öyle bir şey yoktu.
Geldikçe sen de iki üç ayda bir yapıyoruz.
Evet. Şimdi belki aynen farklı modeller geliyorlar.
Her geldiğinde yeni bir şey, farklı model.
Yani ihtiyaca göre hani üretim yapılıyor. Belki bir daha geldiğinizde şey çıkacak. Daha büyük bir kamyon çıkacak.
Evet.
Onunla karşılaşacağız, onu tanıtacağız.
Aynen. Çok. Abi e, iyi çalışmalar, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sizlere de iyi çalışmalar.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Güzel bir şekilde ağırlandık, bilgileri aldık, topladık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşelim. Bu tarz videoları sık sık yapacağım. Onunla ilgili de kanalımıza abone olarak kanalımıza ve emeğimize destek vermenizi bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşelim sonra.